Bugün sizlere Stoacı filozofların rehberliğinde başarıya ulaşmanız ve hayatta güçlü kalmanız için gerekli olan Stoacı motivasyon kelimelerini açıklayacağım. Bu kelimeler sadece birer kelime değil, yaşamınıza yön verecek güçlü rehberler. Bir logos, akıl ve düzen. Stoacılığın merkezinde logos kavramı yer alır. Bu, evrenin her parçasını yöneten kozmik akıl ve düzendir. Stoacılar, her şeyin bir anlamı olduğunu ve bu anlamı kavramanın insanı güçlü kıldığını savunurlar. Bu felsefeye göre hayatta karşılaştığımız zorluklar bile kozmik düzenin bir parçasıdır ve bu düzeni kabul etmek bizi daha dirençli yapar.
Motivasyon kaynağı, hayatta ne olursa olsun her şeyin bir düzeni vardır. Akıl ve bilgelik yoluyla bu düzeni anladığımızda zorluklarla daha barışçıl bir şekilde başa çıkabiliriz.
2. Ataraksiya, içsel sükunet. Ataraksiya, Stoacıların duygusal sükunet halini ifade eder. İçsel huzuru bulduğumuzda dışarıdaki fırtınaların bizi etkilemesine izin vermeyiz. Bu sükunet en zor anlarda bile motivasyonumuzu kaybetmememizi sağlar. Stoacı filozoflar dış dünyaya değil, içsel dengemize odaklanmamız gerektiğini söylerler. İç huzuru bulmak, her durumda güçlü kalmanın anahtarıdır.
Motivasyon kaynağı, dış dünyada ne kadar kaos olursa olsun, içsel sükuneti koruyarak hedeflerimize ulaşabiliriz. Kendimize olan güvenimiz bu sükunetle beslenir.
Apatheia, duygusal bağımsızlık. Apatheia, olumsuz duyguların etkisinden kurtulma halidir. Stoacılar, insanların gereksiz yere endişelenmek yerine duygusal bağımsızlıklarını kazanarak zorluklarla başa çıkmalarını savunurlar. Kendi duygularınıza hakim olmak, dış dünyadaki olayların üzerinizdeki etkisini minimuma indirir.
Motivasyon kaynağı, kendi duygularınıza hakim olmayı başardığınızda, hayatın iniş ve çıkışları sizi kontrol edemez. Bu, başarınıza giden yolda güçlü bir destek olacaktır.
4. Prohairesis, özgür irade. Prohairesis, insanın her koşulda kendi kararlarını verme özgürlüğüdür. Stoacılar, dış etkenlerin bizi etkilemesine rağmen nasıl tepki vereceğimizi her zaman bizim belirleyebileceğimizi söyler. Başımıza ne gelirse gelsin, zihinsel özgürlüğümüzü koruyabiliriz. Bu güç, bizim dış koşullardan bağımsız olarak ilerlememizi sağlar.
Motivasyon kaynağı, dış koşullar sizi zayıf hissettirdiğinde bile kararlarınız ve tepkiniz size aittir. Bu özgür iradeyi fark ettiğinizde zorluklara karşı daha güçlü olursunuz.
Şerfa, kaderi sev, amor fati, kaderi sevmek anlamına gelir. Stoacılar, başımıza gelen her şeyi olduğu gibi kabul etmenin bizi özgürleştireceğini savunurlar. Hayatın her anını iyi ya da kötü diye yargılamadan kabul etmek ve onu sevmek, içsel gücümüzü artırır. Kaderi sevmek, her deneyimden öğrenmemizi sağlar ve motivasyonumuzu asla kaybetmememize yardımcı olur.
Motivasyon kaynağı, Hayatta karşınıza çıkan her zorluğu bir hediye olarak kabul edin. Bu sayede motivasyonunuz hiçbir zaman azalmaz. Her olay sizi daha güçlü yapma potansiyeline sahiptir.
Endurance, dayanıklılık. Stoacılar, hayattaki dayanıklılığın en önemli erdemlerden biri olduğunu düşünürler. İster duygusal, ister fiziksel zorluklar olsun, her koşulda dayanıklılık göstermek insanı güçlü kılar. Zorluklar karşısında yılmamak, uzun vadede başarıya ulaşmanın tek yoludur.
Motivasyon kaynağı, zorluklar geçicidir ama dayanıklılığınız kalıcıdır. Kararlılıkla ilerlediğiniz sürece her engelin üstesinden gelebilirsiniz.
7. Memento Mori, ölümü hatırla. Memento Mori, Stoacıların sıkça hatırlattığı bir öğüttür. Ölümü hatırlamak, hayatın ne kadar kısa ve değerli olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Bu düşünce bizi motive eder çünkü ne kadar sınırlı bir zamana sahip olduğumuzu bilmek, zamanımızı daha verimli ve hedef odaklı kullanmamızı sağlar.
Motivasyon kaynağı, hayatın kısa olduğunu bilmek, her günü en iyi şekilde değerlendirmemizi sağlar. Zamanınızı boşa harcamayın, her anınızı hedeflerinize ulaşmak için kullanın.
8. Eudaimonia, iyi ruh hali. Stoacılar için en yüksek iyi, eudaimonia yani iyi ruh haline sahip olmaktır. Bu dış başarıdan ziyade içsel bir tatmin ve dinginlik durumudur. Gerçek mutluluk, dış etkenlerden bağımsız olarak erdemli bir yaşam sürmekle elde edilir. Stoacılar, erdemli bir yaşamın her zaman içsel huzur ve mutluluğa götüreceğini savunurlar.
Motivasyon kaynağı, gerçek mutluluk dış başarılarla değil, içsel erdemlerle gelir. Hayatınızı erdemli bir şekilde yaşayın ve iç huzuru bulduğunuzda hedeflerinize ulaşma gücünüz artacaktır.
Virtue, erdem. Son olarak, Stoacılar için hayatın en önemli amacı erdemli bir yaşam sürmektir. Erdem, dürüstlük, bilgelik, cesaret ve adalet gibi değerleri içerir. Stoacı filozoflar, erdemli olmanın hem kişisel başarı hem de toplumsal değer için en yüksek hedef olduğunu savunurlar. Gerçek başarı dışsal ödüllerle değil, içsel erdemlerle ölçülür.
Motivasyon kaynağı, erdemli bir yaşam sürmek, sizi her zaman doğru yola yönlendirecektir. Erdemli insanlar, hayatın her alanında başarıya ulaşır çünkü içsel dengelerini koruyabilirler. Sonuç, bu stoacı motivasyon kelimeleri hayatın en zor anlarında bile size güç verecek. Logos, ataraxia, apatheia, prohairesis, amor fati ve diğerleri sadece felsefi kavramlar değil, aynı zamanda hayatınızın her alanında rehber olabilecek güçlü araçlardır. Zorluklar karşısında yılmadan, içsel gücünüzü bulup her zaman daha iyi bir insan olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Unutmayın, gerçek güç dış dünyadan değil, kendi içsel huzurunuzdan gelir. Stoacı felsefe, size hayatın en zor anlarında bile nasıl motive olabileceğinizi gösterir. Başarıya ulaşmak için sadece yeterince güçlü olmanız değil, aynı zamanda bu gücü doğru yerden almanız önemlidir. Stoacı erdemlerle yaşamınızı zenginleştirin ve hayatta her zaman bir adım önde olun.